Yukarıda A ve B açılarının ölçüleri derece, dakika ve saniye cinsinden verilmiştir arkadaşlar. Bizden B açısının ölçüsü eksi A açısının ölçüsü sorulmaktadır. B açısını yazalım. 23 derece, 24 dakika, 17 saniye. A açısı 18 derece, 16 dakika ve 18 saniye yapmaktadır. Çıkartma işlemine baktığımızda 17'den 18 çıkmayacaktır arkadaşlar. Bu nedenle 24 dakikadan 1 dakika alacağız. Tekrar yazacak olursak 23 derece 1 dakika alacağımız için 23 dakika, 1 dakika 60 saniyedir. 17 eklediğimizde 77 saniye olacak. 18 derece, 16 dakika ve 18 saniye yazalım. Buradan çıkartma işlemi yaptığımızda arkadaşlar 9, 59 saniye. Buradan 7, 7 dakika, buradan da 5 derece gelecektir. Doğru cevabımız B seçeneğindedir.